Afiyet olsun. N'aber abim? Yeni yeni bir gün daha ve yine birlikteyiz. Umarım iyisindir ve umarım her şey yolundadır. Umarım. <laughs> Daha iyi olacağız. Daha iyi olacağız. İnanıyorum. Bugün biraz yorgunluktan konuşalım istiyorum. O içimizde taşıdığımız o görünmez bir yorgunluk var ya, ondan konuşalım istiyorum. Biliyor musun, bazen o kadar insan yoruluyor ki hiçbir şey yapası gelmiyor. Ne bedeni ne ruhu. Öylece bomboş bir şekilde kalıyor. Sanki böyle üstüne kocaman bir taş devrilmiş gibi aynı. Hiç kalkamıyorsun. O yük o kadar ağır ki adım atmak bile zorlaşıyor. Ben de bu yorgunluğu biliyorum ya. Hatta birçok defa yaşıyorum. Hala da yaşıyorum muhtemelen. Ya bazı sabahlar oluyordu mesela. Uyanmak bile benim için çok zor oluyordu. Her sabah aynı savaşı veriyordum. Bugün kalkmalı mıyım? Bugün devam etmeli miyim diye sürekli kendime sorular soruyordum. Ve benim için çok yorucu bir şeydi biliyor musun? Çünkü dışarıdan bakanlar için her şey çok normal gözüküyordu. Ama bir tek ben biliyordum. Yani içimdeki o yorgunluğu, ağırlığı. Ve kimseye de anlatamıyordum. Yorgunluk sadece fiziksel bir durum değil. Bazen ruhsal olarak da yorgun olabiliyor insan. Hani bu bir tür dur mesajı gibi bir şey yani. Ama biz çoğu zaman bunu görmezden geliyoruz. Bastırıyoruz, üzerine örtüyoruz. Çünkü etrafımızdaki herkes bize güçlü ol diyor. Ama güçlü olmak demek bazen durabilmek demektir. Bazen yorgunluğu kabul etmek demek. Yorgunluk insanı zayıf yapmaz. Yorgunluk insanı insan yapan bir şeydir. İçinde taşıdığın o yorgunluk, yaşadığın onca zorluğun, verdiğin mücadelelerin sadece biridir. Ve bu yüzden kendine karşı sabırlı olmalısın. Hatırlıyorum mesela haftalarca devam eden bir yorgunluğum vardı üzerimde. Bir gün elime kahve alıp dışarıya çıktım, balkona çıktım. Sadece dışarıya bakıyordum. O an anladım ki bazen hiçbir şey yapmamak, sadece var olmak bile iyileşme biçimidir. Yorgunluğun içine düştüğünde kendine izin vermelisin. İzin vermek de aslında iyileşmenin en önemli parçalarından bir tanesidir. Kendine bugün dinleneceğim demek seni her zaman tekrar güçlendirecek. Biliyorum kolay değil. Hatta kimi zaman o kadar ağır geliyor ki bu yorgunluk hiç bitmeyecekmiş gibi düşünüyorsun. Ama her gece gibi o yorgunluk da bir gün biter. Kendine inanmak zorunda değilsin abi. Ama bunu zamanla göreceksin. Ve şunu da hiçbir zaman unutma. Yorgunluk geçecek ama sen hep kalacaksın. O yüzden bugün ne kadar zor olursa olsun kendine yine de iyi davran. Kendini zorlamak yerine o yorgunluğuna sarıl. Ve ona teşekkür ederim de. Çünkü seni bugün burada tutan şey sadece o. Bu videoyu izlerken belki kimse yoktur yanında. Ne bileyim, Belki seni kimse anlamıyordur. Ama ben buradayım. Seni anlıyorum. Seni biliyorum. Ve en önemlisi seni yalnız bırakmıyorum. Şimdi senden derin bir nefes almanı istiyorum. Derin bir nefes al ve şunları söyle kendine. Yorgunum ama geçecek. Bugün güçsüz olabilirim ama ben güçlüyüm demeyi unutma. Kendine nazik davran abi. Yorgunluk kalıcı bir şey değildir. Görüşürüz.